Arkadaşlar şöyle bir taktiğimiz var. Şurada görüyorsunuz şöyle bir metal para var. Yani bunun farkı acayip derecede size yanmasında çok fark ediyor. Yüksek derecede yanıyor. Ve bunu çok rahat bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Gerçekten de acayip şekilde faydası oluyor. Yanması değişiyor. Başka aklınıza gelebilecek olarak tabii ki tüpten de tasarruf ediyorsunuz. Bayağı bir faydası oluyor. Ve gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Bunu yorumlarda yapan arkadaşlar varsa belirtsinler lütfen. Yarayıp yaramadığına bakalım arkadaşlar. Ama bence fikir gayet iyi çünkü ben denedim. Yani çalışıyor.